Duru nereye geldin? Arkadaşlar HUPALUPA'ya geldik bugün oyun oynamaya. Nereye gidiyorsun? Duru bakın beni bıraktı gitti. Nereye gitti? Gel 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 gel. Ya, <laughs> burayı hiç bilmiyorsun değil mi? Burası koskocaman bir park Duru. Nereye gidiyorsun şu an? Ya o kadar bilmiyor ki kafası karıştı. Hadi keşfet keşfet. Hadi gel keşfet. Bak kocaman yerler var burada. Kocaman dev park arkadaşlar. Duru hadi keşfet bakalım nerede ne varmış. Hadi gel oradan kay önce. Hazır mısın? Ay Duru hadi 1, 2, 3. Korkuyor musun? Hayır yaparsın. Bak herkes kaydı. Hadi ben sana güveniyorum. Bak tutacak abla seni. Anneciğim. <laughs> Korktuğun gibi miymiş? Çok eğlenceli değil mi? Gel bak gel bu tarafa gel. Ben senin kaymak istediğin yeri anladım. Gel bak buradan tırmanıyor ablalar. Bak buradan tırmanıyorlar. Gel bak.
Anne ben buradan kayacağım.
İşte buradan kayman için buradan tırmanman gerekiyor. Bak istersen buradan tırman. Tut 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 tut. Heh, eğil tut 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 tut. <laughs> Onları tutman gerekiyor. Tut onları tut. Yukarı kadar tırmanırsan yapabilirsin. Bakalım tutabilecek misin onları? <laughs> Dur kayıyorsun. Hadi hadi biraz cevval ol. Yaparsın. Çık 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 çık. <laughs> Çıkamadın. Hadi şunları tutsun bak.
Yukarıya aşağı gidiyor.
Bak şu mavileri tutarsan, bana bak. Şu mavileri tutarsan yapabilirsin. Ha, hadi. Evet, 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 evet. Heh. Hadi. Evet. Az kaldı. O mavileri tutarsan yukarıya çıkmana yardımcı olacak o maviler. Bravo, yapabilirsin bence. Bak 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 nasıl koştular, gördün mü? Korkma, hiçbir şey olmaz. Yumuşak burası. Hadi Duru çık artık. Bak yukarıya kadar tırmanman lazım. Heh, o mavileri tut. Tut mavileri. Tut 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 tut. Aferin sana kız. Aferin sana. Ha, diğerini de tut. Tut tut tut. <laughs> Ya bravo. Bak onları tutarsan yukarıya kadar tırmanabilirsin. Yapamayacak mısın? Ha? Tamam oradan kay gel o zaman. Hadi kay gel. <laughs> Tamam gel gel hadi gel. Bak gel buraları keşfedelim. Bak neler var buralarda. Bak beni bıraktı gitti. Nereye gidiyorsun?
Bakayım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ay ben göremeyeceğim ama şimdi seni. Ha? Hadi çık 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 bakalım nereye gideceksin. Arkadaşlar Duru bir yere gitti şu an ama nereye gitti göremiyorum. Bakın buralar bu şekilde. Duru nereye gittin? Bıraktın gittin beni. Bakalım bu taraftan görebilecek miyim Duru'yu? Aa, göremiyorum. Duru ne yapıyorsun orada? <laughs> Nereye çıktın daha? Beni bıraktın gittin. Ay ben seni nasıl bulacağım oradan? Nereye geliyorsun? Bakın buralara iniyor. Efendim? Ben şimdi seni bulacağım. Bakayım nasıl bulacağım seni. Çok büyük burası. Neredesin? Aa gitti. Gitti, yok, Duru yok. Duru yok arkadaşlar. Duru yok. Arkadaşlar resmen şu an çıktım. Yakalanırsam bana kızacaklar. Duru nereye gidiyorsun? Neler var burada? Bak aa nereye geldik? Bakar mısınız arkadaşlar? Bakın nerelere geldik. Duru nereye çıkıyorsun? Bak seninle geliyorum. Yakalarlarsa kızacaklar bana. Duru nereye çıktı? <laughs> Duru orada ne var? Arkadaşlar beni bırakıp gidiyor. Ben nasıl çıkayım oralara? Kızacaklar bana şimdi. Ama sen çok güzel kaydıraktan kaydın. Ben seni çekemedim. Sonra bir daha kayalım orada, tamam mı?
Ama anne ben oraya gitmemiştim.
Abla seni bekliyor büyük kaydırakta. Gel biraz Lego yapalım. Ondan sonra büyük kaydırağa gidelim. Ne kadar güzel kaydın büyük kaydırakta Duru.
Evet.
Çok büyüktü gerçekten. Korkmadın mı?
Aslında orada bir çocuk vardı.
Hah.
Çocuk kaymak istemedi, ben kaydım.
Kaydın mı?
Evet, annesi de beni gösterdi.
Aferin sana. O orada çalışan abla yardımcı oluyor işte size. Seni aradım aradım bulamadım. Sen neredesin?
<laughs>
Seni kaybettim sandım. Hadi biraz Legolarla oyna, kaydıraklara gidelim. Kocaman iki tane kaydırak gördüm biliyor musun?
Nerede?
İki tane, biri böyle dönmeli dönmeli, biri biraz önce kaydım. O biraz önce kaydığın kaydırağı gösterelim arkadaşlara, olur mu?
Olmadı.
Nasıl olmaz?
Biraz yakın yapacağım.
Tabii tabii biraz Lego yap tabii ki de. Bakalım nasıl Lego yapacaksın. Dev Legolar var burada. Yap bakalım Lego. Evde de çok seviyor Lego yapmayı Duru. Evde de güzel güzel oynuyorsun değil mi Legolarla?
Evet.
Evet. Bakalım nasıl Lego yapacak. Bakalım boyuna kadar yapabilecek misin Lego'yu? Yap bakalım. Beğendin mi burayı?
Bak.
Evet.
Robot yaptım.
Evet. Beğendin mi burayı?
Beğendim.
Evet, ben de çok beğendim.
Sabahtan bile buraya geliyorum.
Evet anneciğim çok güzelmiş. Hafta içi ferah ferah arkadaşlar. Çok beğendik değil mi?
Yıkılacak şimdi. Hadi boyuna kadar yap. Ben de sana yardım edeyim. Sonra dev kaydıraklara gidelim. Yıkacaktın az daha.
Buna gerek yok küçüklere.
Küçükleri mi yapacaksın?
Arkadaşlar bakın bana bileklik taktılar.
Bana da bileklik taktılar.
Aa aynen.
Evet. Hadi bakalım. Ha, onu da koy. Hepsini koy bakalım. Heh, boyuna kadar yap, sonra çıkalım, tamam mı? Zamanını burada geçirme. Daha keşfedemediğimiz bir sürü yerler var.
Tamam.
Hadi bakalım. Boyuna kadar yapabilecek misin?
Aa bu benim şarkım.
Tamam, hadi bakalım.
Ben bu şarkıya bayılıyorum.
İnşallah bu şarkılardan telif yemeyiz bu arada.
Anne.
Efendim. Oo, süper oldu.
Bakayım ne?
Hadi boz ve gidelim Duru. Kaydıraklara gidelim. Ben çok heyecanlıyım. Hadi.
Ben de hiç anladım.
Değil misin? O zaman ben gidiyorum kaydıraklara. Uhu. <laughs> Dur bunu da yıkalım. Dur bak. Uhu. Onu da yık. Allah bacağıma geldi kız. <laughs> Hadi bakalım yürü. Kaydıraklara gidiyoruz. Duru'ya bakın. Hadi çık, göstereceğim sana şimdi. Çık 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 çık. Çık bakalım, çık, göstereceğim sana. Çık çık çık, göstereceğim sana, göstereceğim. Koş. Koş hadi çık. Çık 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 bakalım. Nereden? Heh, şimdi göstereceğim sana. Bir daha çık. Çık bakalım. Bu tarafa dönmen gerekiyor. Böyle dön. Dön böyle, dön dön. Çık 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 çık. Evet. Heh, evet. Çık bir daha. Oraya çıkacaksın. Sonra orada. Ama bekle beni, ben aşağıda seni bekliyor olacağım, tamam mı? Beni bekle.
Anne, kaydırağa kalkacağım.
Bu tarafa mı kayacaksın? Tamam, beni bekle o zaman. Allah'ım ben de kaldım buralarda. Geldin mi sonunda? Hadi gel. Duru çok cesursun ya. <laughs> Güzel mi?
Güzel.
Hadi bir de büyüğe gidelim. Yeşile gidelim bir de. Güzel miydi?
Evet.
Şimdi diğerini göstereceğim. Bak tekrar sana. Çık. Çık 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 çık. Ay vallahi in çık in çık. Beni mahvettin Duru. Heh, ay düşüyordun. Çık bakalım. <laughs> Çık çık çık. Şimdi git bakalım. Git tekrar. Git. Heh. Ay yavaş. Dön böyle. Bu tarafa dön. Dön bu tarafa. Beni bekleyeceksin, tamam mı? Kay dememi bekle. <laughs> Yavaş yavaş. Heh, buradan çık. Sonra bir kat yukarı çıkacaksın. Ben seni aşağıda bekliyor olacağım gene. Ay arkadaşlar. Heh. Nerede bunun ucu? Kayabilirsin. Ben bekliyorum seni.
Durucuğum kayıyor musun? Bak buradayım. Buradan kayacaksın, şuradan. Aferin sana. Bak onunla oynuyor orada arkadaşlar. Geliyorsun. Aferin sana. Ay kim geldi?
Hadi ya.
<laughs> Bir daha mı? Bak bak bak. Lego'ya mı gidiyorsun gene? Daha gitmediğimiz yerler var. Gel gel.
Ne?
Senin peşinden geleceğim diye nerelerdeyim? Bakar mısın? Sen ne yapıyorsun orada?
Cam.
<gasps> Dur bakacağım şimdi neredesin? Neredesin bakacağım. E nasıl bakacağım? Ben nasıl geleceğim oraya? Sen oraya nasıl gittin? Nasıl gittin oraya? Ha? Bakar mısınız? E ben buradan nasıl geçeyim?
Buradan geçeceksin anne.
Allah'ım.
Gel. Buradan.
Ay ben buradan düşerim ama Duru. <laughs> Ya.
Babaya gidiyor.
Ya peşinden geleceğim diye geçtiğim yerlere bak.
Anne gel. Anne gelsin.
İşte kavuştuk. Gel. Gel gel bakar mısın burada neler var?
Aa,
Geç geç geç. Geç. <laughs> Ya Duru. Hadi düşmeden geç bakalım onların üstünden. Düşmeden geç.
bu zıplanıyor.
Zıplanıyor mu? Hadi bakalım. Ama üstlerinden düşmeden geçmen gerekiyor şu anda. Hayır.
Kolaysız.
Tutuna tutuna geç. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Kolaysız.
O zaman ben seni tutayım yap. Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana düştün. Buradan nereye gidiliyor?
Bu nereye gidiyor?
Nereye gidiliyor? Nereye geldik? Bu ne böyle? Bak bak yaptığına bak. Ay dur vallahi ben yoruldum senin peşinde. Arkadaşlar resmen Duru'nun peşindeyim şu anda. Çok hızlısın ama ben sana yetişemiyorum. Nerelere çıktın? Bak bak nerelere geldi.
Ne kalmaya çalışıyorum?
Nereye gidiyorsun? Bakayım. Aa buralarda ne var? Dur gel bakalım, en yukarıya çıktık. Aa en yukarıya kaydırağa çıkmışsın.
Anne, gel be.
Herkes kayıyor. Gel seni buradan kayarken çekeyim.
Ne var? Ben oradan kaymıştım.
Oradan kaymıştın. Ama sen oradan kayarsan ben burada kalırım.
Kayayım.
Ay ben burada kalırsam korkarım <laughs> sensiz.
Kayacağım.
Duru sen oradan kayarsan ben ne yapacağım?
Nereden kayacağım?
Sen oradan kayarsan ben nasıl ineceğim? Bakın kayıyor. Beni burada bırakıp gidiyor. Duru beni bırakıp gitti resmen. <laughs> Ben de ineyim. Nereden ineceğim arkadaşlar? Aa ben bir ineyim Duru'yu bulayım. Buldum seni bak buldum. 2 saattir seni arıyorum her yerde. Ay başka bir alana geldik resmen. Duru ne kadar güzel. Nereye geldik?
Çok güzel, kay bakalım. Ya <laughs> bu kaydığın kaydırakların içinde en küçüğü. Top havuzu. Duru çok güzel.
Bak şimdi nasıl dalacağım.
Duru yat. Yat, seni gömeceğim Duru. Hadi topların içine gömeceğim seni. Duru yok. <laughs> Duru yok, Duru yok, Duru yok. Gömeceğim seni, gömeceğim, gömeceğim. Duru atla topların içine. Hop. <laughs> Duru gömeceğim seni.
Orada daha çok var.
Onlar büyük top. Hoppa. Atladın. İçine içine gir. Gir dibine kadar. Gir. Yüz içine, yüz, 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 yüz. <laughs> Duru kayboldun resmen.
Hadi şuraya ışıklı olana.
Nereye? Buraya mı? Bir de bu tarafa atla bakalım.
Işıklı.
Atla bir de bu tarafa.
Işıklı olana.
Tamam. <laughs> Yürüyemiyorsun.
Işıklı. Işıklı.
Ama bir de bu tarafa atla benim için. Hadi. Hoppa. <laughs> Hadi gel. Işıklı taraf neresi? Bu taraf mı? Evet, aydınlık orası. Bakalım orada neler var.
1, 2, 3.
Heh, yüz bakalım. Dur, gezdikçe çok güzel yerler keşfediyoruz, değil mi? Hadi gel. Gel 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 gel. Bak bak bak, Duru kayboldu. Duru seni hep toplarla gömeyim, kaybedeyim, tamam mı? Hadi. Hadi Duru'yu kaybetti. <laughs> Duru yok, Duru kayboldun resmen. <laughs> Tamam hadi gel.
Anne bak şuraya.
Evet orası çok dolu. Gidebilir misin oraya kadar? Duru resmen kayboldun anneciğim. Kayboldun anneciğim. Hadi gel gel gel. Ay gömüldün içine Duru. <laughs> Gömüldün. <laughs> Duru. <laughs> Duru resmen kafan gözüküyor bir tek. Duru. <laughs> Gel hadi gel. Gel gel gel. Ya yoruldum senin arkandan koşarken resmen. Bak bak bak. Ben gidiyorum bu tarafa. Bakayım burada neler var. Geliyor musun? Aa, gelemiyorsun evet.
Bilmiyorum.
Duru. Yüzerek geliyorsun şu anda. Bakalım burada ışıklı yerlerde neler var. Yavaş gel, su iç biraz. Hadi biraz dinlen, su vereyim sana. Hadi gel. Evet biraz mola verdi Duru ve hemen koştu. Nereye geldi bakar mısınız? Sen nereye geldin? Ha? Bak bak bak. Ne var orada? Bas bakalım. Ay. Hadi düşmeden hepsine basabil bakalım. Bas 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 bas. Düşme. Düşme. Bir de gel bunların üstünden geçmeye çalış bakalım. Gel bir de bunların üstünden geç bakalım. Hadi. 2, 1, kaplumbağa, ayak. Hepsini söyle hadi. Bu rakam kaç?
3.
Bravo. Aferin sana.
Diğerine geçemezsin ama. Değil mi? Geçemezsin. Dur gel buradan çıkalım. Bak burada neler gidiyor acaba. Hadi gel.
Sümeyye çıkış kapısına lütfen.
<laughs> Buradan buradan. Bak ben çıkıyorum. Artık ben alıştım arkadaşlar. Ben çıkıyorum her yere.
Sen beni bir
Ay ay ay. Bak beni iteliyor, beni iteliyor. Heh. Arkadaşlar çok korkunç. Kız sen nasıl geçiyorsun buralardan? Topa bakar mısınız?
Ziyaretçilerimizden Ebrar Nil Korkut, oyun süreniz sona ermiştir.
Geç hadi geç. <laughs> Geç geç geç.
Çıkış kapısına lütfen.
Bak. Ay dur sen de beni tutsana. E ben nasıl geçeceğim? <laughs> Ay ben de kayayım mı?
Ziyaretçilerimizden
kay.
Ha?
Mehmet Efe Uçan, Mehmet Efe Uçan giriş kapısına lütfen.
Anneciğim burası benim boyum kadar zaten.
Ay.
Hadi kay bakayım, ben de kayarak geleceğim. Hadi geç. Aferin sana. Dur beni bıraktın gene. Beni bir gene bıraktı gitti. E ben nasıl ineceğim şimdi buradan? Arkadaşlar Allah'ım. Resmen düşüyordum. Burada ne var? Dur bak nereye basıyorsun şu anda?
Ziyaretçilerimizden Ebrar Nil Korkut, Ebrar Nil Korkut, oyun süreniz sona ermiştir.
Çık bakalım. Duru. <laughs> Dönüyorsun.
Çıkış kapısına lütfen.
<laughs> Gördün mü? Hadi döndüreyim seni. <laughs> Döndürüyorum seni. Sıkı tut, sıkı tut, sıkı tut, seni döndürüyorum bak. Sıkı tut, sıkı tut. <laughs> Anneciğim tut dedim sana, sıkı tut dedim. Ay acıdı mı bir yerin? Gel gel gel. Bak bak döndürüyor. E sen niye bıraktın? Hadi dur başka yerleri keşfedelim. Nereleri keşfedelim? Ha? Bak bak onun aklı karıştı arkadaşlar. Nereye gideceğini şaşırdı artık. Arkadaşlar Duru buradan girdi. E buradan ben seni nasıl bulayım Duru? Ben nasıl geçeceğim oraya arkadaşlar? Ben buradan geçemem. Duru nereye gittin? Ya beni bıraktı gitti ya. Beni bıraktı gitti. Bu dev gibi oyuncak salonunda beni bıraktı gitti. Bakın heh, buldum Duru'yu. Sen oradan geçtin gittin beni bıraktın ama. Bak bak kaçıyor. Nereye kaçıyorsun? Bak kaçıyor arkadaşlar. Hemen yakalayalım. Ay nereden çıkacağım? Buradan çıkacağım ben de. Ne oldu? Yakaladım seni. Bak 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 gidiyor. Duru. Nereye gidiyorsun? Vallahi ben de geliyorum. Beni en sonunda kovacaklar buradan arkadaşlar. Beni kovacaklar. Çaktırmadan girdim Duru'yla top havuzuna.
Ziyaretçilerimizden Ebrar Keskin giriş kapısına lütfen.
Ne oynuyoruz burada? Duru bak aklıma bir fikir geldi. Sen buraya yat, ben de seni saklayayım, tamam mı? Hadi bakalım. Duru'yu şimdi saklayacağım. Yat anneciğim. Yat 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 yat. Heh. Bakın arkadaşlar Duru'yu hep saklayacağım şimdi. Bakın bakın bakın. <laughs> Duru kayboldu. <laughs> Duru yoksun. <laughs> <laughs> Duru çok tatlısın ya. Burada ne var? Bunların üstüne mi çıkılıyor acaba? Aa, bakar mısınız şu an arkadaşlar, dizime kadar top var neredeyse. Duru nerede? <laughs> Bu ne? Aa, bunun üstüne dönülüyor. Hadi seni dön. <laughs> Tırmanmaya çalış bakalım oraya. Tırman tırman tırman.
Dönüyor.
Dönüyor işte amaç o, çıkabilmen gerekiyor. Heh. Onun içinden geçemiyoruz. Üstünden tırman bakalım. <laughs> Geçemiyorsun. Hadi gel. Bunun üstünden dur, ben tutayım. Hadi tuttum tuttum, gel hadi tırman. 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 Tırman tırman tırman. Hadi başarabilirsin.
<laughs> Hayır.
Yapabilirsin hadi. Attım seni, attım. Heh. Attım seni. <laughs> Oy aşkım bak çok koşturdun. Al birazcık su iç. Al su iç biraz. Hadi bakalım. Biraz daha mola ver. Duru ya, ben bile çok terledim. Aşırı yoruldum. Sen yorulmadın mı? Biraz daha kaydıraktan kaymak ister misin peki? Nereye gitmek istersin? Gitmediğimiz yer kaldı mı? He? Bak bak. Hala aklı top havuzunda buraya çıkmakta arkadaşlar. He anneciğim çıktın. Çıktın ha. Sonunda çıktık top havuzundan. Ya ben yoruldum. Sen nereye gidiyorsun? Allah'ım. Arkadaşlar resmen ben de çocuk oldum bugün. Heh. Bakayım nereye gitmiş. Nereye gitmiş bakalım, nereye gitmiş. Ay buradan ilk defa geçiyorum galiba. Nereye geldin? Bak. Bu tarafa gel bakalım neler var burada. Hiç dinler mi beni? Beni bıraktın gittin, peşinden seni arıyorum. Bak yapamadığı şeyi şu anda yapmaya çalışıyor. Duru sana aferin. Tırman tırman tırman, bravo. Aferin sana, çık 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 çık. İyice tırman, sıkı tut. Aferin sana. Bak bravo yaptın. Diğer taraftan kay. Ama buradan yuvarlanırsın. Şuradan kayacaksın. Buradan yuvarlanırsın kayarsan. Buradan kay, buradan. Bu kaydıraktan. Evet buradan kay. Anneciğim oradan yuvarlanırsın aşağı. O zaman yüzüstü kay oradan. Böyle dön. Yüzüstü dön. Bak oradan kayamazsın. Olmaz. Dön, buradan kay. Ne oldu? Ama bak oradan kayılmıyormuş zaten. Hadi kay. Oradan tırmanıyorsun biraz önceki gibi. Buradan kayıyorsun. Hadi kay.
Tamam hadi kay bakalım. Hadi git bakalım. Şimdi diğer kaydırağa. Diğer kaydırağın aşağısında bekleyeceğim seni. Ay çok yoruldum. Hadi gidelim diğer kaydırağa.
Takip et, tamam mı?
Hadi gel bu taraftan. Gel. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Güzel miydi?
Yukarı çıkmayı bilmiyormuş.
Ha?
Gösterir misin ona?
Hadi koş bir daha. Hadi koş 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 bir daha bir daha koş. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi koş bir daha.
Anne daha bir şey göster.
Bir şey gösterecekmiş.
Hala herkes seni takip ediyor.
Ne göstereceksin? Ne göstereceksin? Anneciğim burada nereye gitmedik ki? Hızına o kadar yetişemiyorum ki koşup gidiyorsun. Bunları mı göstereceksin? Bu ne Duru? Oo, bak çevirdin. Ama dur bakalım ne varmış burada. Aa, kar bunlar değil mi?
Evet.
Evet, bunlar kar. Eğlenceli mi? Sevdin mi burayı?
Evet.
Sevdin mi? Hı? Bir daha gelelim mi buraya?
Evet.
Beğendin mi? Bak bak bak.
Ama bir bölüm yok burada.
Nereye gidiyorsun? Orada file var, çıkayım deme kafanı vurursun. Dur o kadar yoruldum ki bir de kafamı vuruyorum her yere. Bak bak bak. Çok tatlı yalnız gerçekten. Anneciğim sen geçiyorsun fıldır fıldır, ben her yere kafamı vuruyorum. Bu toplar ne Duru? Üstüne çıkabilir misin bu topun? Bak böyle. Evet. <laughs> Öyle üstüne atla. Atla üstüne. Ya çok eğlenceli.
Yapamıyorum ya.
Yapamıyor musun? <laughs>
Ben buna bineceğim.
Ona mı? Atla üstüne atla. Atla, yer minder hiçbir şey olmaz.
Atlayamıyorum ki.
Hadi atla.
Atlayamıyorum.
Atlayamıyor musun? Ay düşecek. Ay düşecek.
Buradan çıkamayacaksın.
Hadi.
Ben Ursula'yım.
Gel bakalım gel. Buralarda neler var gel. Bakalım neler var. Ben de burada oturayım bari. Duru çıkartayım mı onu senin üstüne? Ay senin üstüne, onun üstüne çıkartayım seni gel. Bak şimdi. Şimdi seni çıkartacağım tamam mı? Bakayım yapabilecek miyim? Yoksa kamerayı durdurup yapacağım. <laughs> Tut bakalım. Duru. Fileyi tut. Tut fileyi. Üstüne oturdun gördün mü? Tokanla aynı renk. Düşersin dur. Hadi gel indireyim seni buradan. Bırak fileyi. Fileyi bırak. Fileyi bırak. Hoppa. <laughs> Hadi gel bakalım nereye? Orada file var. <laughs> File kapı zannetti, çarptı. Heh, hadi çık bakalım. Çık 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 çık. Bak bakalım bana Duru, sen birinci mi oldun? Oy, kay bakalım. Aferin. Bazı yerlerde geçiş kapı var gibi duruyor değil mi Duru? Sonra file oluyor. Duru hep filelere kafasını attı resmen. Heh. Duru ben çok yoruldum ya.
Hayır.
Yorulmadın mı? Bak bak buralardan giriyorsun fare gibi, ben giremiyorum. Benim boyum uzun. Bak ne yapıyorsun orada? Seni fare seni. Çabuk git evimden. Küçük fare. Ay arkadaşlar, Hupalupa oyun parkında bir fare buldum. <laughs> Fare seni. Bak burada da kaydırak var. Biraz önce ben buradan kaydım senin peşinden, biliyor musun? Buradan çıkacaksın. Peşinden geldim, buradan kaydım, kocaman insan ben. Orada file var. <laughs> Duru çok tatlısın. Anneciğim ne yapıyorsun? Hadi buradan kay. Bak birazdan diyecekler ki, bak beni bir dinle.
Dur anne dur. Dur.
Birazdan Asel Duru diyecekler. Oyun süren bitti diyecekler. Farkında mısın? Hadi çık buradan çık.
Ama ben buradan kaydım. Bilmediğim şeylere bineceğim.
Ha tamam git o zaman. Ne bileyim ben oraya gitmeni istiyorsun sandım. Buradan mı kayacaksın?
Buradan kayacağım.
Sen bence karar veremedin.
Buradan kayacağım.
Oradan kayacaksan buradan geçmen gerekiyor. Bak. <laughs> Buradan buradan. Ay fare geliyor tekrardan. Ay küçük bir fare buradan çıktı. Çok tatlısın. Senin resmini çekeyim mi böyle?
Miyav, miyav.
Hayır sen faresin. Ben de kediyim. Seni yakalarsam ham yerim. <laughs> Seni yakalarsam yiyeceğim Duru. Oo, Legoların oraya gitti Duru. Hadi Lego oyna birazcık. Hadi Lego oyna bakalım. Bana bak, bir resmini çekeyim. Bak bak. Ne? Çektim. Bir sürü resmini çektim. Evet biraz Lego oynayalım. Duru'cum. Duru'cum videomuzun sonuna gelelim mi?
Hayır.
Gelmeyelim mi?
Hayır.
Beraber Lego yapalım.
Hayır.
Nasıl fikir? Kocaman Lego yapalım beraber. Tamam. O zaman ne söylemek istersin?
Kanalımızı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın.
Ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hadi fareyi yakala kedi.
Dur, öpücük at. Evet hadi fareyi yakalamaya.